<laughs> Ne beş ya? <laughs> Ya ama haksız mıydık canım ya? <laughs> Furkan, niye oturmuyorsun? Geç otursana. Yok böyle iyi anneciğim. Babamlara rahatsızlık vermeyeyim. Ben sen bilirsin. E, otur. Peki babacığım da. Ha, Ayben'i bekliyorum ben. Sinemaya gideceğiz. Sinemanın ismi ne? Filmin? Şeylerin Savaşı. İki tane şey bir araya geliyor, savaşıyorlar. <laughs> Fena bir film değil baba ya. Oh maşallah. Hoş geldin Ayboş'um. Ayben, bu ne kızım? Git. Hale bak ya. Böyle süslü karılar gibi, dansözler gibi. Git. Bu eteği değiştir hemen. Altına uzun etek. Yok, etek giyme ya da. Pantolon falan giyin. Git. Çık odana. Bak Ayben. Ayben hayatım, niye dinlemiyorsun babamı? Ha, niye dinlemiyorsun? Hem bu ne ya? Ne oluyor ya? Aa! Sen görürsün Furkan. Sen ne karışıyorsun bana ya? Hem izin veriyordun. Artık izin vermiyorum. O bir kereydi canım. Ya bu ne ya? Çık hemen giyin. Alacağın olsun. Pislik. <laughs> Olsun olsun, barışırsınız. Babacığım sen, senin dediğin her şey doğrudur. Bak. Aferin ama bak. Aferin ama bakma. Benim kızıma bir daha bağırdığını duyarsam seni eşek sudan gelinceye kadar döverim. Abla ne oldu? Salak Furkan işte, ne olacak?